Çıktı ve kara tahtamız geldi. Ben oğlum sizden rica edebilir miyim efendim?
Tabii ki dört su bardağı un, yarım paket yaş maya, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, tuz ve su. Üzeri için susam, iki çorba kaşığı pekmez ve su.
Güzel. Pekmezli.
Servis için kokteyl domates, burgu peynir.
Efendim şimdi simitle ilgili hemen e, sevgili seyirciler paylaşmak istiyorum. dört su bardağı onu karıştırma kabının içerisine aldık. Ortasını açtık. Yarım paket yaş maya, yarım çay bardağı içerisine e, çiçek yağı, bir yumurta, tuzunu da etrafına verdik. Ortaya su verdik. Ilık su. Alabildiği kadar ılık su ile kulak memesi yumuşaklığında bir hamur hazırlıyoruz. Sevgili seyirciler, hamurumuzu e, üç, altı, dokuz, on bezeye bölmüşüz. on bezeye böldükten sonra e, uzun fitiller yapıyoruz sevgili seyirciler. Uzun fitilleri görüyoruz. Uzun fitillerden sonra ne olacak? Hemen onu da paylaşacağım sizlerle. Sevgili seyirciler, şimdi uzun fitilleri şöyle sallıyorum. Sonra iki ucunu bir araya getiriyorum. İki ucu bir araya geldikten sonra şuradan kendime doğru bir ucundan tutuyor, bir ucundan da kendimize doğru çeviriyoruz efendim. Burgu burgu oluyor. Tamam, oldu mu? Oldu. Şurası bizim için önemli. Şuraya parmağımızın ucuyla su veriyorum. Tekrar döndürüyorum. Kıvrımlar oluyor. Sonra da bu uçta birleştiriyorum efendim. Bu uçta birleştiriyoruz ki kaynaması güzel olsun. Islak olursa e, sevgili seyirciler birbiriyle güzel kaynaşırlar. Şu an dört tane oldu. Bir hız yapacağız şimdi. Hazır mısınız efendim? Bismillah. Sevgili seyirciler, hamur tezgahta kayıyorsa hafif parmaklarınızı ıslatmanız yeterli olacaktır. Şimdi işlem bölümündeyiz. Sevgili seyirciler, burada iki çorba kaşığı pekmez.
Sulandırılmış.
Evet, üstüne de bir bardak su konulmuş.
Tamam.
Sonra buraya ne yapıyoruz? Önce e, simidi suya atıyoruz. Suda her tarafı ıslanmış oluyor. Sonra suyunu şöyle parmak uçlarıyla e, ne yapıyoruz? Alıyoruz. Atıyorum buraya. Bir kişi susamlarsa, bir kişi ıslatırsa ellerimiz ısla şey olur.
Tamam, hızlı olur.
Susam yapışmamış olur elimize. Böylelikle kolay.
Değiştireyim mi?
Yok yok, çok güzel. Doğru. Hemen size tepsiye yer değiştireceğim. Siz pekmezi atacaksınız, bana vereceksiniz.
Tamam.
Olur mu? İş paylaşımı yapıyoruz.
Olur.
Ben de burada susamdan tepsiye alıyorum. Evet sevgili seyirciler, şu güzelliğe bakın. Ee, görüyorsunuz her tarafı susamla kaplandı mı? Kaplandı. Hadi bakalım. Şimdi de gidiyor. Nereye? Fırın tepsisine. Evet.